Geçer hüzün sessiz bir raydan. Geçer gider sessizce sensiz rüyalarda. Affetsin beni bulutların hakimi. Yön versin bana ılık rüzgarlar. İki cümle sanki her şeyi anlattı. Söz bırakmadı ardından gelecek satırlara. Öksüz kaldı kelimelerim son cümlem karşısında. İki cümle sanki her şeyi anlattı. Anlattı kısaca seni bana. Seni fazla sevmekten korktum inan. Her günümde yerli yersiz gelince aklıma. Bir gün o, sevginin sahibi geldi aklıma ve her şey değerini kaybetti. Ardından boynum eğildi. Sessiz bir ölümün karşısında. O gün sevgin eksilmedi, arttı bereketince. Ama sen yine yoktun. Sadece sessiz sevgin kaldı yanımda. Kuruyan bir gül sanki, ince bir zarf arasında. Bugün 26 Ekim. Sararıyor yavaş yavaş tüm yapraklar. Hava soğuyor sessizce, sensizce, bensizce. Belki de yaz gelince. Neden bilmem ama sonbahara, kışa sevdalı gönlüm. Belki bu yüzden yeşermiyor, çiçek açmıyor, kuşlar cıvıldaşmıyor, konuşmuyor kalbim benimle. Ellerim titriyor. Soğuktan değil sevgili, yalnızlıktan. Yalın olarak kalmaktan, sade olmaktan. Kısaca senden geride kalan sessizlikten. Sensizlikten bir şey gelmiyor başıma. Yani kırıp dökmüyorum hiçbir şeyi, incitmiyorum. Birçok şey değişiyor içimde. Bazen yetişemiyorum zamana. Seni yokluğunda seviyorum mesela. Ben yokluğun nedir çok iyi biliyorum. Yokluk insanı sevgisiz bırakmazmış. Unutturmazmış hiçbir şeyi. Bunu iyi anladım şu geçen zamanda. Hem ben sana aşık değilim ki sevgilim. Eskimişçesine unutayım seni. Ben yalnızca sevmekteyim seni. Bir dost gibi, bir ana gibi, bu dünyada olmayan bir peygamber gibi. Sen başka değilsin. Sadece farklısın. Yeni doğmuş bir evlat gibi. Boş sayfalarım tek tek doluyor sensizlikte. Sanki soyadın sessizlik olmuş. Kağıda nakış olan kelimelerimde. Elini bir daha sıkar mıyım bilmiyorum. Ama unutmayacağım. Unutmayacağım aptal ruhumun gözleri kapalı halini. Yalnızlığı anlatan kelimelerde, cümlelerimde sensizlik. Aslında her yazıda biraz ben var ve paragrafları süsleyen ama sana dokunamayan ellerim.